Kocaeli merkezli yirmi sekiz ilde sahte araç kiralama sitesi üzerinden yüz yirmi kişiyi dolandıran suç örgütüne yönelik operasyonda gözaltına alınan yüz bir şüpheliden elli ikisi tutuklandı. Edinilen bilgiye göre araç kiralama internet sitesi üzerinden dolandırılan vatandaşlar durumu polise bildirerek şikayette bulundu. Yapılan incelemelerde üç şahsın liderliğinde faaliyet gösteren bir çetenin sahte araç kiralama sitesi aracılığıyla vatandaşları dolandırdığı tespit edildi. yüz yirmi iki kişiyi mağdur eden şüphelilerin banka hesaplarında yaklaşık yüz seksen milyon T L'lik para hareketliliği olduğu belirlendi. Kocaeli Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından altı Mayıs'ta düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda yüz dokuz şüpheliden yüz biri gözaltına alındı. üç şüphelinin yurt dışında olduğu, beş şüphelinin ise yakalanması için çalışmaların sürdüğü bildirildi. Şüpheliler aralarında Adıyaman'ın da yer aldığı yirmi sekiz ilde düzenlenen eş zamanlı operasyonlarla yakalandı. dokuz Mayıs'ta adliyeye sevk edilen şüphelilerden elli ikisi tutuklanırken kırk beşi adli kontrol şartıyla olmak üzere serbest bırakıldı.